Mecbur bir sürü koruma verdik kıza.
Ne yapacağız peki?
Emniyete çekeceğim. Saldırı olmuş ayağına falan sıkıştıracağım biraz. Telefonlarını da dinlettiriyorum. Turgut ararsa çökeriz üstüne.
Adamın daha yaşayıp yaşamadığını bilmiyoruz. Benim anlamadığım Poyraz bu işin peşine nasıl düştü?
İsmail vermiş olabilirim bilgiyi.
Bilmiyorum. Ne hikmetse sadece İsmail'in bildiği şeyleri biliyor. Benim yerimde bir o biliyordu.
Neyse bırak şimdi İsmail'i. Poyraz bizden önce Turgut'a ulaşırsa büyük batarız. İkimizi de oyarlar.
Buyurun.
Selin Hanım'a geldi.
Tabii. Alalım biz veririz.
Yo, bizzat kendim teslim etmem istendi.
Selin Hanım kimseyle görüşemez. Bırakın biz verelim.
Ya ben veririm ya da giderim.
Ya öyle. Bir dakika bekleyeceksin o zaman.
Söyle Aslı.
Amirim bir çiçekçi geldi. Selin Hanım'a çiçek getirmiş. Alalım biz veririz dedik olmaz diyor. İlla kendi verecekmiş. Ne yapalım?
Şey, gelen çiçeğin kartına bir baksana ne yazıyor bakalım.
Bir saniye.
İş güç işte ya. Önemli bir şey değil. Hep aynı.
Bir şey yazmıyor. Numaralar var ama.
Heh. Bak şimdi onu hemen telefonla bir fotoğrafını çek. Meltem'e gönder, tamam mı? Meltem'in numarası yoksa bana gönder, fark etmez.
Tamamdır amirim.
Gene ne işler çeviriyorsun acaba?
Ayşegül çok ayıp ya.
Hadi be.
Meltem söyle.
Heh, abi buluşma bugün. Haftaydı ama bugüne almışlar herhalde, acil bir durum var.
Bugün mü?
Ayşegül, kız babasıyla buluşmaya gidiyor.
Nereden biliyorsun? İnanmıyorum sana.
İyi o zaman sen de gel, gel kendi gözünle gör. Tamam mı?
Tamam. Geliyorum.
Ayşegül saçmalama. Senin ne işin var ya, saçmalama.
Ne oldu ya? Ne oldu? Ha? Hemen kıvırmaya başladın.
İyi gel. Gel, sen bilirsin. Gel de gör.
Gideceğim tabii ki.
Bir sen eksiktin.
Efendim? Ne dedin sen?
Tehlikeli olabilir bak.
Ne var canım? Sen varsın yanımda. Selin'i korurken araya beni de sıkıştırırsın.
Yalnız böyle sürekli laf sokacaksan olmaz ama yani böyle.
Hadi canım. Hadi yürü. Gidelim bakalım ne altlar çeviriyorsun.
Buyurun.
Ben Emniyet Müdürü Şevket Çetin. Sizinle biraz konuşmak isterim.
Yalnız benim acelem var.
Size birkaç soru sormam gerek. Kızım sen bekle burada.
Emredersiniz müdürüm.
Saldırıya uğramışsınız. Kimin yaptığı hakkında bir fikriniz var mı acaba?
Hayır yok.
Babanızla ilgili olabilir mi?
Babam mı?
Hı.
Babam öleli çok uzun zaman oldu.
Elimizde babanızın yaşadığına dair kanıtlar var.
Bu imkansız. Babam öldü.
Emin misiniz?
Eminim, artık gider misiniz lütfen?
Selin gelmemiş öyle. Aslı, Selin çıkmadı mı?
Yo, çıkmadı amirim.
Niye almadım çiçeği?
Aldı. Da müdürüm geldi. Dünkü saldırıyla ilgili konuşuyorlar.
Hayda. O nereden çıktı ya? Tamam kapat.
Ne olmuş?
Kız gelmiyor. Kaçırdık adamı ya.
Neden?
Çünkü kızı burada görmeyince adam da ortaya çıkmayacak Ayşegül.
Bak ne yapalım biliyor musun? Ben gözlüğümü takayım, kafamı kapatayım. Durayım bir kenarda, uzaktan.
Saçmalama Ayşegül, saçmalama tamam.
Başka çarem var mı?
Yok ama seni de tehlikeye atamam.
Bak Poyraz, sen bu adama ulaşmak için onlarca numara çevirmedin mi? Yeter artık. Ulaş şu adama, bitsin gitsin, sıkıldım. Ha? Bak. Tamam.
Tamam, biber gazın var mı çantanda?
Tabii ki var.
Tamam iyi bak çok dikkat et tamam mı? Ben seni izliyor olacağım. Kulağına da şu kulaklığını tak, çaktırmadan konuşuruz tamam mı?
Tamam merak etme.
Bakın, bu mesele çok ciddi. Babanız eğer yaşıyorsa başı ciddi belada olabilir. İzin verin size yardım edelim.
Bakın benim acil yetişmem gereken bir randevum var. Şimdiden geç kaldım, rica ederim.
Peki. Siz bilirsiniz.
Allah kahretsin, geç kaldım.
Var mı gelen giden kimse?
Henüz kimse yok. Adamımız geliyor galiba.
Tamam sakın renk verme. Tamam arkamdan yüzünü görmesin. Kal öyle, kal öyle. Sana doğru geliyor.
Selin kızım. Selin. Sen kimsin? Kızım nerede?
Gel bakalım şöyle.
Ne oluyor? Ne yaptınız? Kızım nerede? O nerede?
Sakin. Sakin ol. Selin iyi merak etme. Ama sen önce sana soracaklarıma cevap vereceksin.
Bırak. Bırak.
Ayşegül burada kal. Aşağı aşağı hadi. Evet. Bak. Ben senin kim olduğunu biliyorum. Adil nerede?
Bırak beni. Sana anlatacak bir şeyim yok.
Bak Adil Topal nerede?
Sana söyleyecek bir şeyim yok dedim.
Ne istiyorsun yaşlı başlı adamdan? Serseri, sizin yüzünüzden buralarda huzurumuz kalmadı.
Abi bir dakika. Ya, ya tamam polisim ben be.
İnsanlık öldü mü be? Çekin gidin şuradan, çekin gidin buradan.
Bir dur ya bir dur ya polisim. Polisim ben be. Ne yapıyorsun?
İnsanlık ölmüş. Çekin gidin buralardan da huzurumuz olsun.
Allah kahretsin be.
Ne oldu?
Kaçırdık adamı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.